Böyle büyük bir çengelli iğne buldum. Dedim ki ben bunu kolye yaparım. Herkese selamlar, nasılsınız? Bugün çok hızlıca bir kolye yapacağız. Evde olan farklı bir kolyemin zinciri ama böyle parça zincirler de çok var. Onlardan da alabilirsiniz. Bunları da sipariş ettim. Şöyle buradan böyle hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hani bu kendinden klipsli zaten. Bunu boynumuza göre ayarlıyoruz. Klipsin bir ucuna zinciri geçiriyoruz. Bir ucuna da şu aralıktan sokuyorum ben. Şöyle bir tarafına geçirdik. Öbür tarafına da aynı şekilde, şu şekilde. Şöyle tam yapışsın isterim. O yüzden de hemen ne yapıyoruz? Bir pens, karga burun, evde artık neyiniz varsa. Şimdi bunu boynuma göre hazırlayıp geleceğim. Hadi görüşürüz.